İlk eğitim videomuzda CSS'in kaç şekilde ve nasıl tanımlandığından bahsedeceğim. Öncelikle Dreamweaver programımızı açtık. Yeni bir sayfa açıyoruz, HTML. Açtığımız bu sayfayı kaydediyoruz. CSS ilk ders diye kaydettim ben. Arkadaşlar, CSS 3 farklı yerde ve 3 farklı şekilde tanımlanır. Öncelikle biz bu 3 farklı yerden bahsedeceğiz. Ya CSS nerelerde tanımlanır? Arkadaşlar, body etiketleri arasına herhangi bir etiketin içinde P etiketi olabilir, H1 etiketi olabilir. Ben div etiketi içerisine bir yazı yazıyorum. Türkiye yazalım. CSS'in 3 farklı yerde nasıl tanımlandığını göstereceğiz. Öncelikle CSS birinci olarak etiketin içerisinde tanımlanır. Style parametresi içerisine şuraya bir CSS tanımlaması yapabilirsiniz. Örneğin red. CSS birinci olarak etiketin içerisinde bu şekilde tanımlanır. Gördüğünüz gibi bakıyoruz, design kısmına gelip yazının renginin kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Başka bir özellik de verelim. Mesela font size diyelim. Yazı boyutunu değiştirelim. 36 piksel olsun. Dikkat edin. Yazı boyutunu da değiştiğini görüyorsunuz. CSS yer olarak etiketin içerisinde bu şekilde tanımlanır. Sıklıkla kullanılan bir yöntem değildir. Fazla kullanılmayacaktır. İhtiyaç olduğunda kullanılacak. O yüzden bu yöntemi çok fazla tercih etmiyorsunuz. Bu birinci yöntem arkadaşlar. İkinci yöntem, mesela başka bir div etiketi açalım. Ya da onu birazdan gösteririz. İkinci yer ise arkadaşlar head etiketleri arası. Head etiketleri arasına yine style parametresini açıyorsun. Tip yazıyorsun. Type text css style parametresini kapatıyorsun. Yazacağımız CSS kodları yine head etiketleri arasında şu style etiketleri içerisinde şuraya CSS kodlarını yazacağız. İkinci yerde burasıydı değerli arkadaşlar. Üçüncüsü ise sıklıkla kullanılan harici CSS dosyası oluşturuyoruz. Yani HTML kodlarımız ve CSS kodlarımız farklı farklı sayfalarda olacak. Yeni bir sayfa açıyorum. CSS sayfası. New CSS, kaydediyorum bunu. İsmi stil.css.
CSS olsun. Bu harici CSS sayfamda benim CSS kodlarım olacak. Nasıl ki şuraya CSS kodlarını yazdıysam buraya yazacağım CSS kodları stil CSS sayfasında olacak. Yani HTML sayfası ve CSS sayfası birbirinden ayrı, kodlar da birbirinden ayrı olacak. Değerli arkadaşlar, tabi bu CSS sayfası ile HTML sayfasını birbirine bağlamamız gerekiyor. Nasıl birbirine bağlayacağız? Şu şekilde dikkat edin arkadaşlar. Link etiketi. Bunu kapatıyorum. Arasına giriyoruz. Rel style sheet diyorum. Type. Aslında bunu yazmasak da olur. Tip. Href. Bu href parametresine ise yolu yazacağız. Neyin yolunu? Stil CSS sayfasının yolunu yazacağız. Stil CSS sayfası ile HTML sayfası aynı dizinde olduğu için sadece ismini yazmamız yeterli olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar ben bunu yazdıktan sonra artık CSS sayfam ile HTML sayfam birbirine bağlanmış oldu. Buraya CSS kodlarını yazmaya başlayacağız. Arkadaşlar CSS 3 farklı yerde tanımlanır dedik ve bunları gösterdik. Birincisi etiketin içi, ikincisi head'lerin içi, üçüncüsü de farklı CSS sayfasında. Arkadaşlar ben farklı CSS sayfasında çalışmak yerine şu head'ler arasında çalışmayı tercih edeceğim bu videomuzda. Şunları kaldırıyorum. Şunu da kaldırıyorum. Sadece div etiketimiz olsun. İçerisinde de bir yazı olsun. Şunlar kalabilir. Style etiketleri kalabilir. Şimdi arkadaşlar 3 farklı şekilde tanımlanır dedik. Bunları sırayla göstereceğim. Öncelikle CSS şu şekilde tanımlanır. Div etiketim mevcut. Div yazıyorum. Süslü parantezlerimi açtım. Kapattım. Color. Mesela green dedim. Font size 40 piksel dedim. Şimdi burada div etiketinin özelliklerini, rengini yeşil, yazı boyutunda 40 piksel yaptık. Fakat sayfamızda bulunan bütün div etiketleri bundan etkilenir. Örneğin iki tane div etiketinin olduğunu düşünürsek yazalım.
Mesela deneme. Dikkat edin. Sayfamızda 20 tane de div etiketi olsa, şurada gördüğünüz gibi 20 tane de div etiketi olsa özelliklerini şuradan alacak. Bu bizim çok fazla tercih edeceğimiz bir yöntem değil ya da gerektiğinde kullanırsınız. Bu birinci tanımlama arkadaşlar. Yani tek etiket tanımlama, div dedik. Sayfadaki bütün divler bundan etkilenecek. Arkadaşlar bunu siliyorum. İkinci tanımlama class tanımlama yazıyorum. Class ya da ID tanımlama. Öncelikle class tanımlamayı gösterelim. Değerli arkadaşlar, class tanımlama nokta ile olur. Nokta class'ın yani sınıfın ismini yazıyorsunuz. Örneğin nokta dedim. Yazı. Süslü parantezlerini aç kapa arasına girdik. Renk ne olsun? Mavi olsun. Font 36 piksel olsun. Elimizde yazı klası mevcut. İki tane de özellik belirledik. Şimdi buradaki birinci divin özelliklerini bu yazı klasından alması için ne yapacağız? Dikkat edin, şu an hiçbir yerden özellik almıyor. Yani bu yazı klasıyla bu div'i bağlamamız gerekiyor. Belirtmemiz gerekiyor div'e. Parametre olarak class yazıyorsun. Hangi class'tan özelliklerini alacak? Yazı class'ından. Kaydettim arkadaşlar. Dikkat edin, ikisi de div ama bu div özelliklerini yazı class'ından aldı. Bunun da oradan almasını istiyorsanız buna da yine class diyebilirsiniz. Arkadaşlar class tanımlama bu şekilde. Altına da ID tanımlamayı gösteriyorum. ID tanımlama diyez ile olur. Diyez örneğin işte makale. Makale diye bir ID tanımladık. Buna da yine renk verelim. Red olsun. Border veriyorum. Dikkat edin. Bunları daha sonra yine ayrıntılı anlatacağım. 1 piksel kenar kalınlığı, düz çizgi solid, rengi de işte black olsun. Genişlik veriyorum. Width işte 200 piksel olsun. Yükseklik veriyorum. 200 piksel olsun.
Şimdi elimizde bir tane makale ID'si mevcut. Bu makale ID'sini hangi div'e verelim? Şu boşlukları bir kaldıralım. Şu ikinci div'e ID diyorum. ID özelliklerini yukarıdaki makaleden alacak. Dikkat edin arkadaşlar ikinci div'e. İkinci div'e dikkat edin. Ya çalıştırıyorum. İkinci div'e dikkat edin. Kenarlık verdim. 1 piksel dedim kenar kalınlığı. Genişliğini 200, yüksekliğini 200 dedik. Yazı rengini de deneme dedik. İki tane div var. Görüyorsun. İki tane div. Birincisi özelliklerini class'tan aldı. Yazı class'ından. İkincisi ise makale ID'sinden aldı. Mesela makale ID'sinin zemin rengini de değiştirebilirsin. Background color. Mesela background color. Şöyle bir renk verdiğimizi kabul edelim arkadaşlar. Kaydettim. Yeniliyorum. Yeniliyorum. Görüyorsunuz ikinci divimin zemin rengi de bu şekilde değişti. Arkadaşlar ne yaptık? CSS'nin 3 farklı yerde tanımlandığından bahsettik ve 3 farklı şekilde tanımlandığından bahsettik. Sıklıkla kullanacağımız bizim class ve ID yöntemi. Class nokta ile tanımlanır. ID ise diyez sharp ile tanımlanır. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.